Evet.
Yeni sezonda tek hedefin şampiyonluk olduğu takımımızda çalışmalar bu yönde sürdürülürken teknik direktörümüz Mustafa Sarıgül geçen sezonda da takip ettiği ve bu sezonda altyapımızda forma giymekte olan Muhammet Salih Akyıldız ve Berke Öztürk'ü yeni sezon hazırlıkları kapsamında Şıralık'ta gerçekleştirmekte olduğumuz kampa çağırdı ve takımla birlikte antrenmanlara çıkmasını istedi. Son dönemlerde altyapıdan A takıma kazandırılan futbolcular göz önünde bulundurulduğunda teknik direktörümüz Mustafa Sarıgül genç ve altyapılardan yetişen yıldızlara değer veriyor. Bu iki futbolcunun gelecek vaat ettiğini ve Düzcespor'a katkı sağlayacağını düşündüğünü ifade eden teknik direktörümüz bu iki futbolcumuzla özel olarak yakından ilgileniyor.